Çaylağın Uçuşu.
Şuradaki buluta baksana Mowgli. Sana kimi anımsatıyor?
Hangisi? Aa, tamam şimdi gördüm. <laughs> Bu K. Bagheera, uyan. Bulutlarda ne gördüğünü söyle.
Ha? Ne dedin?
Yukarıda. Ha? O da neydi öyle?
Bu çildi.
Çil mi? Çaylak mı?
Ormandaki en büyük ve en güçlü kuş. Sinirli görünüyor.
Sanırım bir şey taşıyordu. Ne olduğunu gördün mü Balu?
Muhtemelen akşam yemeğini. O her şeyi taşıyabilecek güçtedir. Pençelerinin boyu nah bu kadar.
Hey! Senin ayakların da öyle.
Hı? Oo, hı, <clears throat> üzgünüm.
Hiç anlamıyorum. Çaylak dostunuz mu yoksa değil mi?
Duruma bağlı Mowgli. Şunu unutma, çille karşılaşırsan asıl sözcükleri kullanmak tek umudun.
Asıl kelimeler mi?
Aa, evet, tüm hayvanların kendi dilleri vardır.
Bana da öğret.
Oldukça kolay. Çaylakla karşılaşınca dimdik ayakta dur. İşte böyle. Sonra kuşun gözlerinin içine bak ve açıkça şöyle de. İkimiz aynı. Oh, oh, oh.
Onu gördünüz mü? Onu gördünüz mü?
Bala, ne oldu?
Dev bir kuş Lali'yi kaptı. Ne yöne gitti? Ne yöne?
Lali'yi mi kaptı?
Sakin ol Bala, sana yardım edeceğiz. Ama önce olanları anlat bize.
Irmaktan su içiyorduk. İnimize çok yakındık. Birden korkunç kanat sesleri geldi. Aha! Her şey çok çabuk oldu.
Bala, yardım et bana.
Lali, dayan! Onları kaybetmemeye çalıştım. Ama kanadını her çırpışında o büyük kuş kardeşimi benden uzağa taşıdı.
Onu tüneyine götürmüş olmalı.
Ah!
Yerini biliyor musun Balu?
Konsey kayasının üzerinde, yamacın yükseklerinde.
Yani bir yamaca mı tırmanacağız?
Beni asıl korkutan, oraya ulaşınca neyle karşılaşacağımız.
Acele edin. Ne diye oyalanıyoruz ki?
Hayır, hayır Mowgli. Sen balayı inine geri götüreceksin. Rekşa'yla Daruka'ya haber verilmeli.
Hayır, lütfen, lütfen.
Ama ben kardeşimi istiyorum.
Üzgünüm. Bu çok tehlikeli. Üstelik Bala fazlasıyla yorgun. Hemen kurtların inine döneceksiniz. Çabuk.
Gel hadi Bala.
Onu bulacaksınız ama değil mi?
Elimizden geleni yapacağız.
Sağ salim dönecek. Görürsün. Balu'yla Bagheera o kuşa gününü gösterir.
Keşke bundan emin olsaydım Mowgli. İşte burası. Lali buradan kaçırıldı.
Ha, merak etme Bala. Artık tehlike geçti. Biraz su iç. O kuşu görecek olursam ona unutamayacağı bir ders vereceğim. Onun gagasını böyle bükeceğim ve tüylerini yolacağım. Au! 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 Ah! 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 Hemen bırak beni. Ah! Sana beni bırak dedim. Ah! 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 Heh, heh. Tamam, bırakman şart değil. Sadece ağaçlara dikkat et.
Ha?
Hı?
Ha?
Oo, bu ses hoşuma gitmedi.
Bu Bala. Bir terslik var.
Ha? Bagheera, bak Mowgli'yi yakalamış.
Hayır. Dur.
Ha?
Mowgli'ye bir şey olmaz. Ona esas kelimeleri öğrettin ya.
Ha, öyle mi? Hmm.
Öğretmedin mi yoksa?
Evet ya, ben öğrettiğimi sanmıyorum.
Ha, o zaman ben öğreteceğim. İkimiz aynı kandanız. Sen ve ben.
Asıl kelimeler. Bagheera, bir daha, bir kez daha söyle.
İkimiz aynı kandanız. Sen ve ben. İkimiz aynı kan... Beni duydu. Beni duymuş olmalı.
Bala, ne oldu?
Lali gitti. Mowgli de.
Ah! Lali? Hayır Lali. Kardeşime zarar verdiysen senin gaganı bükerim ve bütün tüylerini yolarım.
Sandığımdan da dikmiş.
Buraya kadar geldik Balu. Elimizden geleni yapmamız gerek.
Senden korkmuyorum Çil. Kardeşime göre daha güçlü olabilirsin. Ama ben asıl kelimeleri biliyorum. Bilmem ne bilmem ne. Bilmem ne bilmem ne. Sen ve ben. Seninle iyi dostuz. Hayır böyle değildim. Seninle kardeş gibiyiz. Kan kardeşleri. Biz aynı kardeşiz. Aynı kandan. İkimiz de aynı kandanız. Sen ve ben.
Mowgli.
Lali. Yaşıyorsun.
Sen de öyle. Gözlerime inanamıyorum. Şu mağarada saklanıyordum. Sonra senin sesini duydum.
Korkmanıza gerek yok, ikinizin de. Sizi buraya yemeğe getirmedim.
Madem öyle neden getirdin Çil?
Açıklayacak vakit yok. Kurt'in yakınlarında tehlike var.
Heh, o zaman ben de seninle geleceğim.
Hayır yavru insan.
Çil, kurtlar benim ailem. Onlarla da aynı kandanız. Ha! Lali, sen burada bekle.
Mowgli, dikkatli ol.
Az kaldı. Geldik sayılır. Ha, yetişmeye çalış Balu.
Bagheera.
Lali. Yaşıyorsun. Peki Mowgli nerede?
O da güvende.
Ah, Balu! Gel de bak.
Bakacağım ama pençeni gözümden çekersen. Yani sizi yemek niyetinde değil miymiş?
Çil bizi kurtardığını söyledi.
Oo, kurtarmak mı?
İyi de kurtardığı şey neymiş?
Woohoo! <laughs>
Çil yavrularımızı buradan kapmış. Cesareti varsa karşıma çıksın.
Uzaklaş Rakşa. Ailemin kalanını da o melun çaylağa kaptırmak istemiyorum.
Ha! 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 Ha!
Ha?
Ha! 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 No! Oh! Oh! Ha! Ha! Ha!
O kobra ırmağa dönmekte hiç acele etmez. Ona çok iyi bir ders vermişsiniz.
Çil olmasa başaramazdık. Mowgli ile ikisi uçarken yılanı tepeden gördü. Ama biz yanımızda olmasına rağmen göremedik.
Mowgli nereye kayboldu onu göremedim.
İşte geliyorum. Hazır olun. Wow! Wow! Aa, aa!
Mowgli. Sence de bir gün için yeterince uçmadın mı sanki?
Hı?
<laughs>